Bu Çin'in yeni açıkladığı, onu da önümüzdeki programlarda çokça bütün dünya olduğu gibi biz de konuşacağız. E, e, yapay zekanın e, akıllısını yarattı Çinliler, düşünebilenini yarattı. Bu enteresan bir şey. E, çok Amerika'ya büyük bir meydan okuma. Trump'ın beş yüz milyar dolarlık Amerika'nın geleceğine bu anlamda yatırım yapacağız diye açıklama yaptığı bir konjüktürde gözün aydın, o senin yapacağız dediğini biz yaptık diye ilan etti Çin. Yani düşünün, biz gönüllü olarak sisteme verdiğimiz fotoğraflarımızla, tebessümümüzle, zevklerimizle, tercihlerimizle, korkularımızla, endişelerimizle ve sisteme kattığımız diğer bireysel verilerle, e, sosyal medya paylaşımlarımızla, e, telefon paylaşımlarımızla, konuşmalarımızla o yapay zekaya bu verileri verdiğinizde sizin hakkınızda yüzde birlik sapma e, payı kalmadan bütün gelecek hareketlerinizi, davranışlarınızı öngörebilir e, bir e, ürün ortaya çıkacak. Tabiri caizse bize hükmeden bir Frankenstein'ı teknoloji çağında kendi ellerimizle yaratıyoruz. Ve enteresandır, işte hep beraber yaşadık seçim sürecini, şimdi de yaşıyoruz. Trump inanılmaz bir e, milliyetçilik ve halkçılık yapıyor. E, Amerika'yı yine büyük yapacağız, her şey halkımız için, her şey ezilenler için filan, ama işin gerçeği işte e, Microsoft'un e, e, Jeff Bezos'unu yanına almış, SpaceX'in, Tesla'nın sahibi Elon Musk'ı yanına almış, Facebook'un sahibi Mark Zuckerberg'i yanına almış. Dünyanın bilinen en büyük üç şirketinin en büyük e, patronlarını yanına alıyor. Onların desteğiyle halk e, popülizmi yapıyor ve enteresandır, e, Elon Musk maalesef bir e, Hitler selamı yaptı. Öyle yorumlandı. O da ona itiraz etmedi. Onun Hitler selamı yaptığı şeye e, İsrail Devlet Başkanı e, Benjamin Netanyahu, biz onu severiz, bizden yanadır dedi. Normalde o selamı yapana tepki göstermesi gerekirken enteresandır, kendilerinden yana olanların Hitlerleşmesine itiraz etmeyen, Hitler'den şikayet eden geçmişin mağduru bir kesimden bahsediyoruz. Bunun yanına tabii bir de e, Donald Trump'ın birkaç gün önce yaptığı o tüylerimizi diken diken yapan açıklamayı koyalım. Ne dedi? Gazze'liler artık Gazze'den ayrılmak zorunda. Gazze'den ayrılıp onları misafir edecek Arap ülkelerinin yanına geçmek zorunda. Ee, Mısır'a gitsinler, Ürdün'e gitsinler, orada yaşasınlar. Çünkü Gazze'yi arındıracağız. Arındırmak lafının en son Hitler tarafından kullanıldığını ve Yahudilerinin gaz odalarına gönderildiği hikayeyi hepimiz biliyoruz.